Profesyonel bir pediatri diyetisyeni ile işbirliği yaparak onun eşliğinde e, zayıflama programına alınarak hedef ağırlığa ulaşmak bu dönem için kritiktir.
Gelişme çağındaki gençler sosyal medyanın etkisiyle zayıflama kaygısı yaşıyor. Hızla kilo kaybetmek için bilinçsiz diyetler uygulayabiliyorlar.
Bu dönemde e, fazla kilolardan kurtulmak için bilinçsiz yapılan diyetlerin tüm vücut sistemlerinde ciddi sorunlara yol açtığını, ağır metabolik ve endokrin sorunlara yol açtığını söyleyebiliriz.
Uzmanlar gelişim çağında uygulanan yanlış diyetlerin olumsuz sonuçlarına dikkat çekiyor.
Baş dönmesi, elektrolit dengesizliklerinden dolayı ya da hipoglisemik ataklar, çok düşük kalorili diyet uyguladıkları için, amenore yani adet görememe, osteoporoz, kemik erimesi ve birçok tiroid bozukluklarına, hormon bozukluklarına yol açmaktadır.
Son dönemde popüler olan diyet programlarının birçoğunda ekmeğe hiç yer verilmediği görülüyor. Peki özellikle gelişme çağında olanlara yönelik hazırlanan diyet programlarında ekmek yer almalı mı?
Ekmeği çıkarmak değil ama bu yanlış algılanmasın. Ekmek porsiyonuna dikkat etmek. Tahıllı ekmek, yani çok tahıllı ekmek, siyah ekmek tüketmek önerimiz.
Peki gelişim çağında nasıl diyet yapılmalı?
Yeterli beslenerek, basit karbonhidratları kısıtlayarak, yeterli posa alarak, öğün düzenini bozmadan hedef ağırlığa ulaşmak bu anlamda ergenlik döneminde sağlıklı bir zayıflama modelini tercih etmek önemlidir.